XTG Spor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Evet, kapaktan da başlıktan da göreceğiniz üzere videomuzun konusu gündeme bomba gibi düşen Rafa Silva'nın futbolu bırakıyor haberleri. Bugün yaz transfer döneminde verdiği bomba haberlerle işini takdir ettiğim değerli meslektaşım Efecan Öztaş'la beraber Rafa Silva'yı konuşacağız. Ondaki bilgileri dinleyeceğiz. Hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Efecan hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Biliyorsun, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Biliyorsun Rafa Silva gündemi gündüz saatleriyle itibariyle bayağı gündeme bomba gibi düştü. Şimdi sana birkaç sorum olacak. Rafa Silva olayını öncelikle biraz senden dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ya öncelikle Rafa Silva'nın baktığımızda zaten içine kapanık olduğunu söyleyebiliriz. Affınıza sığınarak da biraz da kişilik olarak da bir asosyal yapısı var aslında.
Evet.
Çünkü takımda özellikle Portekizce konuşan oyuncularla arasının iyi olduğunu söyleyebiliriz. João Mario'nun gidişiyle de çok yakın olmadığı isimler var. Yani özellikle şu an iyi olduğu isimleri ben söyleyeyim size öncelikle. Paulista, Jota Silva aynı dili konuştuğu için. Onun dışında da böyle başka çok yakın olduğu isimler de yok. Bu isimlerle de dışarıda değil sadece takım içinde konuştuğunu biliyoruz ve duyuyoruz. Ama bir gündem var. Sergen Hoca ile arasının kötü olduğuna dair yoğunlukla çıkan bu yöndeydi.
Evet.
Ama Sergen Hoca ve tarafından aldığım bilgi tarafında da şöyle bir şey söyleyebilirim. Hoca ile herhangi bir problemi olmadı. Yani en azından Sergen Yalçın tarafından Rafa Silva'ya karşı olumsuz bir durum olmadığı yönünde. Ya benim aldığım bilgi bu yönde. Ama Rafa Silva'nın daha önce hocanın yaptığı açıklamaları duyduğu söylentisi var. Yani bu söylentilerden rahatsız olduğu ve
Yaptığı yayınlardan mı?
evet, yaptığı yayınlardan rahatsız olduğu yönünde bir bilgi vardı ama tabii oyuncunun da farklı bir karakteri var aslında. Yani bunu sürekli dile getirebiliriz. Çünkü oyuncu normal bir yapıda, kafa yapısında bir oyuncu değil. Kendisinin dışarı çok ifade etmeyen, kendine kapanık sadece köpeğiyle vakit geçiren ve başka kimseyle iletişim kurmayan bir yapısı var.
Evet.
O yüzden iletişim kurmakta da zorlanıyor. Aslında Sergen Hoca'nın da Rafa Silva ile iki kere görüştüğünün bilgisi de var bende. İki kere özel olarak görüşüyor ama ikna edilemiyor Rafa Silva ve hatta Başkan Serdal Adalı da Fenerbahçe derbisi öncesi kendisiyle görüşüyor ve ikna ediyor. Son defa Beşiktaş forması giydiğini söyleyerek sahaya çıkıyor Fenerbahçe maçında Rafa Silva. Hatta hani beni bırakın, ben oynamak istemiyorum, hani futbolu bırakma gibi bir düşüncem vardı diyor Başkan Serdal Adalı Rafa Silva.
Yani Sergen Yalçın da ikna etmeye çalıştı yani. Öncesinden bilinen bir şey yani.
Hocanın kendisiyle iki kere görüşmesi var Rafa Silva'nın ama ikisinde de anlaşamıyorlar. Yani sorunu çözemiyorlar ikisi beraber. Rafa Silva oynamayacağını söylüyor.
Bu yani taktikle alakalı bir şey mi yoksa Rafa Silva'nın kendi iç durumuyla alakalı bir şey mi?
Yani ikna olmuyor.
Yani ben oynamak istemiyorum mu demek istiyor yoksa Sergen Yalçın'la görüşmesinden bahsediyorum.
Bunu söylüyor hocaya Rafa Silva. Ağrısından dolayı da oynamak istemediğini söylüyor. Yani mutsuz olduğunu da zaten biliyoruz ama daha sonrasında Başkan Serdal Adalı da derbi öncesi Nevzat Demir tesisine gelerek Rafa Silva'yı ikna ediyor ama son defa forma giydiğini de söylüyor kendisine.
Anladım. Peki Quaresma'nın Fenerbahçe maçına gelme sebebi bu mu?
Yani Quaresma kulübün daveti üzerine Fenerbahçe derbisine geldi. Aslına baktığımızda arka planda da Rafa Silva ile görüştü kendisi Quaresma'nın. Ama tabii Rafa Silva o kadar dışa kapanık ki Quaresma'yı bile dinlemedi. Yani dinlememiş. Öyle bir bilgi var bende. Yani sendeki soru da aslında doğru bir soru. Çünkü Quaresma da aslında baktığımızda Rafa Silva ile görüşmek için geldi diyebiliriz.
Evet.
Kulübün daveti üzerine ama Quaresma'yı da dinlemiyor Rafa Silva.
Ya João Mario'nun gidişinin ben etkili olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani ikna olmuyor.
Yani çünkü takımda Paulista ile João Mario ile üçlü bir grup halinde geziyorlardı aslında baktığın zaman. Bir de işte denilene göre köpeğiyle çok fazla vakit geçiriyor. João Mario'nun gidişi, Jota Silva belki hamlesi bir tık da o yüzden yapılmış olabilir diye düşünüyorum. Peki diğer soruma geleceğim. Şimdi Rafa Silva'nın ayrılığı olursa eğer Ocak ayında yüksek ihtimalle gidecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray gibi takımların ilgisi olduğu konuşuluyor. Sende herhangi bir bilgi var mı Rafa Silva'nın da bu teklifleri reddedip ülkeme dönmek istiyorum dediği de konuşuluyor. Ya futbolu bırakacak mı yoksa bir takıma transfer olacak mı? Bu takım Türkiye'den bir takım mı olur yoksa ülkesine mi döner? Sendeki bilgi nedir?
Özellikle Rafa Silva'ya yazın Arabistan Yarımadası'na yine bir teklif vardı şu an konuşulduğu gibi.
Evet.
Bu teklifi reddetmişti Türkiye'de mutlu olduğunu söyleyerek. Ama şu anda bana gelen bir bilgi de Rafa Silva'nın Türkiye'de yaşamak istemediğine dair. Yani Türkiye'de yaşamak istemiyor ve ülkesine dönmek istiyor. O yüzden ben Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe veya herhangi bir başka takımda forma giyeceğini düşünmüyorum Rafa Silva'nın Beşiktaş'tan sonra. Dönecekse eğer bu kendi ülkesinde Braga veya Benfica olabileceğini düşünüyorum.
Braga'ya da Benfica olacağını düşünüyorsun. Peki şeyi de soracağım. Yani bu başta aslında cevap verdim bu soruma ama Sergen Yalçın'ın Rafa Silva ile alakalı bir sıkıntısı olduğu yönünde bir soru yöneltecektim. Aslında buna cevap verdin ama bir de Orkun Kökçü ile kaptanla yani Sergen Yalçın'ın arasında bir sıkıntı olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında neler söylersin? Yani böyle bir şey var mı yoksa kaptanla hocanın arasındaki ilişki nasıl yani şu anda?
Şöyle zaten Sergen Hoca'ya sorularak Orkun Kökçü'ye kaptanlık pazı verildi Ndidi ile beraber. Hocanın ne Abraham'la çıkan haberlerin aksine ne Abraham'la ne de Orkun'la bir problemi yok. Saha içinde veya saha dışında. Hoca tamamen Orkun'a Beşiktaş'ın 10 numarasını nasıl iletişimde olabileceğini gösterdiği şekilde iletişim kuruyor. Orkun da aynı şekilde hocaya karşılık veriyor ve hocaya büyük saygı duyuyor Orkun Kökçü. Yani aralarında herhangi bir problem yok. Abraham'la da aynı şekilde öyle. Hatta Abraham da kenarda Fenerbahçe derbisinde Sergen Hoca yukarı çıktığında kenarda iyi atraksiyon vermişti ve takımı sahiplenen bir teknik direktör edasıyla takıma direktifler vermişti yani. Çıkan haberlerin aslında doğru olmadığını söyleyebilirim Sergen Yalçın özelinde. Sergen Hoca'nın takımda şu an kimseyle bir problemi olmadığını da net bir şekilde biliyorum, öğrendim. Bunu söyleyebilirim.
Son sorum Efecan, şunu soracağım. Serdal Adalı Rafa Silva ile bir görüşme gerçekleştirecek. Bugünkü akşam antrenmanından, öğleden sonraki antrenmandan sonra, hatta yani 4'te başlayacaktı antrenman. Bu antrenmandan sonra Serdal Adalı'nın, başkanın Rafa Silva ile bir görüşme gerçekleştirileceği söyleniyor. Ya bu görüşmenin tam detayı nedir? Artık yani Rafa Silva, Beşiktaş ip, yani şeyleri, bağları koptu mu gerçekten? Bu konuşmanın detayında tekrar ikna edilmeye çalışılacak mı? Ufak da olsa bir ikna edilme durumu söz konusu mu?
Ya ben özellikle başkanın Rafa Silva ile arasındaki ilişkinin iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe maçında da başkan benim için oyna demiş kendisine ve daha sonrasında başkan için sahaya çıkmıştı. O yüzden ben Rafa Silva'nın ikna edilebileceğini hala düşünüyorum. Yani ufak da olsa bir ihtimal dahil var bence. Başkanın da olaya müdahil olması bence olumludur. Çünkü tabii baktığımızda sağ dışı etkenlerin çözüm noktası kulübün, camianın ismidir. Yani birinci ismidir. O da Serdar Başkan'dır. Serdar Başkan'ın ben Rafa Silva ile görüştükten sonra sıkıntısını eğer Rafa Silva net bir şekilde dile getirirse çözebileceğini düşünüyorum. Ama Rafa Silva ne Quaresma'ya konuştuğu gibi ne de Sergen Hoca'ya konuştuğu gibi bir yaklaşımı tutursa tabii ki de bu sorunun çözülemeyeceği yönünde fikrimi beyan edebilirim ama başkanın ben ılımlı bir yönden bu problemi en azından devre arasına kadar Rafa Silva'nın oynayacağı bir şekilde çözüme kavuşturmasını bekliyorum. En azından Rafa Silva'nın devre arasına kadar oynayacağı bir sistemde ortak noktada buluşulabileceğini düşünüyorum şu anda.
Okey, yani özetleyecek olursak Sergen Yalçın'ın aslında takımdaki hiçbir futbolcuyla bir sıkıntısı yok. Rafa Silva'nın kendi iç sorunlarıyla alakalı bir problemin olduğu ve Fenerbahçe maçı öncesi benim son maçım diyerek sahaya çıktığını tekrardan söyleyebiliriz. Efecan, çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Evet. Teşekkür ederim Emirhan. Çok teşekkür ederim.
Eklemek istediğin son bir şey yoksa?
İzleyenler yok. Onun dışında saat 16'dan sonra artık Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi tamamen olumlu ya da olumsuz yönde netliğe kavuşacağını söyleyebilirim son olarak.
Çok teşekkür ederim Efecan. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, Efecan Öztaş'taki bilgileri aldık. Peki siz Rafa Silva krizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce buradaki en büyük sorumlu kim? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.